Gel bakalım.
Ay anne bu da
Merhabalar.
Arada bir acı.
Evet. Evet. Şöyle bir dişlerini muayene edelim. Bir ayna sont alabilir miyim? Nasılsın? İyiyim ben de. Evet.
Şimdi bir şey yapacağım. Dolgu neyimi var mı?
Şimdi bazı dişlerine koruyucu fissür örtücü uygulamasını yapacağız. Henüz çürümemiş diş ve flor uygulaması yapacağız işlemimiz bittiği zaman. Flor uygulaması hani diş yapısının daha güçlenmesini sağlıyor. Çürüklere karşı koruyan bir uygulama. Kalıcı dişlerine fissür örtücü uygulamasını yapacağız. Ee, o dişindeki oyukların üzerini bir maddeyle kapatacağız ki çürümesin diye, çürüye karşı daha dayanıklı olsun diye. Ve flor uygulaması yapacağız. Flor uygulaması da yine çürüye karşı e, dişlerin yapısını güçlendiren bir uygulama. E, düzenli aralıklarla artık e, takipte olacağız. üç ayda bir çağıracağız sizi. E, dişleri henüz çürümeden koruma amaçlı uygulamalar yapıyoruz. Dişlerine böyle bir macun uygulayacağız. Bu dişlerin çürümesin diye, daha sağlıklı, daha güçlü olsun diye yapılıyor. Aferin. <laughs> Evet. Şimdi fırçayı sıkıca tutuyorsun. Ağzını hafif açıyorsun. Böyle yuvarlak yuvarlak. Hiçbir dişini atlamadan dişlerini fırçalıyorsun. Şöyle iç kısımları da fırçalıyoruz. En sonunda çiğneme yüzeylerini. Hadi sen de yap bakalım.
Tamam.
Evet. Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Şey değil, güle güle kullan. <laughs> Günde iki kere en az iki dakika dişlerini fırçalayacaksın. Sana gösterdiğim gibi. Anlaştık mı? Bir dahaki geldiğinde de kontrol edeceğim.
Evet.
<laughs>
Türkiye'de üç ilde pilot uygulama olarak aile diş hekimliği uygulaması başladı. Bunlardan bir tanesi de Kırşehir. O günden bugüne kadar yaklaşık beş yüz on sekiz tane hastamıza ulaştık. Bu uygulama, aile diş hekimliği uygulaması, il genelinde yedi tane hekimimizle yürüyor. Merkezde üç tane hekimimiz, ilçe merkezlerinde de birer tane hekimimiz bu işi götürüyorlar. Boztepe merkeze bağlı, Akçakent Akpınar'a bağlı.
E, bu uygulamada yaklaşık beş yüz on sekiz tane çocuğumuza ulaştık. E, biz daha çok çocuğumuza ulaşmak istiyoruz. E, bu yüzden velilerden ricamız e-nabız uygulamasından aile diş hekimlerini öğrenmeleri, daha sonrasında M H R S sisteminden randevu alıp hastanemize ve ilçelerde de, e, toplum sağlığı merkezleri ve, e, ilçe hastanelerine gitmeleri. E, kontroller iki on iki yaş grubu çocuklarda çok önemli. İleride sağlıklı ağızları olması için yetişkinlikte diş eksiklikleri yaşamamaları ve protez uygulamalarına, e, mahal vermemek için, e, lütfen kontrollerinizi yaptırın değerli veliler. Velilerimiz bu uygulamayı çok beğendi. E, bize başvuran velilerimiz bu uygulamayı çok beğendi. E, sağ olsun hekimlerimiz de büyük bir özveriyle çalışıyorlar. E, geri dönüşler çok güzel. E, biz devamını da istiyoruz. E, normalde il, e, il genelimizde yirmi dokuz bin yaklaşık, e, çocuğumuz varken beş yüz on sekiz sayısıyla birazcık, e, az, az buluyoruz bu sayıyı. Daha, daha çok, e, başvuru istiyoruz. E, bunu duyurmayı amaçlıyoruz. Duyuldukça, yaygınlaştıkça bu sayının da artacağına eminiz.
iki on iki yaş arası çocuklara hizmet veriyoruz. Ee, Emir Kağan'ın dişlerine de bugün koruyucu uygulamalarımızı yaptık. Ee, daha çok, e, flor uygulaması, fissür örtücü uygulaması, e, çürük oluşumunu engelleyici uygulamalar yapıyoruz. Ee, çocuklarımızı üç ayda bir, altı ayda bir ya da yılda bir risk grubuna göre, e, çağırıyoruz. Emir Kağan'a bugün fissür örtücü uygulamalarını yaptık, flor uygulamasını yaptık, diş fırçalama eğitimini verdik, e, beslenme eğitimini verdik. E, bundan sonra da artık devamlı üç ayda bir takipte olacağız.
Mesaj bize Sağlık Bakanlığı'ndan gelmişti. iki on iki yaş arası çocuklarda pilot uygulaması var diye. Ben hem merak ettim hem çocuğun dişlerinde sorun var mı yok mu diye kontrol ettirmek maksatlı geldik.
Bu uygulamayı e, internet üzerinden e, görmüştüm. Zaten bilgi sahipliğim vardı. E, hem çocuğumu a- aile hekimiyle tanıştırmak için e, hastanemize başvurduk. Hem de e, ağız konusunda biraz sıkıntılarımız vardı. Onların tedavisi için e, işlem görülmesi gerekiyordu. E, sağ olsun Sinem Hanım'la da e, tanıştık. E, oğlumla da çok iyi e, ilgilendi. E, bu yüzden mutluyuz. E, sadece e, aile, e, ağzının e, bakımı yapıldı. E, bu yüzden bütün velilere tavsiyem e, çocukları e, yaşı ilerlemeden aile hekimlerine başvurmak ve doktorlarıyla tanışmasını tavsiye ederim. Çok geç kalmayın derim.